Şimdi size anlatacağım şey, yıllardır içimde taşıdığım bir yaradır. Oğlumun düğününde, gelinlik giymiş kızın gözlerime bakışıyla hayatımın en acı gerçeği ortaya döküldü. O an, kalabalığın içinde yalnızdım ama bir o kadar da çıplaktım. Çünkü orada, o salonun köşesinde, kimse fark etmese de ben annesiydim. Ve o gün orada temizlikçi olarak bulunuyordum. Ben Emine. Konya'nın sakin mahallelerinden birinde doğdum, büyüdüm, evlendim. Genç yaşta dul kaldım. Kocam Mehmet, iyi bir adamdı ama hastalık erken aldı onu elimden. O günden sonra tek dayanağım oğlum Burak oldu. Onun için yaşadım, onun için çalıştım. Ellerim çatladı, dizlerim çöktü ama yüreğim hep dimdik kaldı. Ama işte o gün, o düğün günü. Telefonum çaldığında düğünden hiç haberim yoktu. Arayan Burak'ın eski arkadaşıydı. Salonda temizlikçi eksikmiş, Emine teyze gelir misin, dedi. Kalbim bir garip attı. Bir his, bir gölge. Ama gittim. Çünkü ben her zaman gerekeni yapan kadın oldum. Gelinliğini giyen kızla göz göze geldiğimizde, içimde bir şey kırıldı. Öyle tanıdık baktı ki, ama sonra gözlerini kaçırdı. Burak ise beni görmedi bile. Ya da görmek istemedi. Ben o gün, oğlumun hayatındaki en mutlu anında, yerleri siliyordum. Ama hikaye orada bitmedi. Bitemezdi. Çünkü Allah her kalbin sabrını bir gün karşılıksız bırakmaz. Bu hikayeyi anlatmamın bir sebebi var. Sadece bir geçmişin yükünü boşaltmak için değil. Belki de sizin de bir yerinizde yara vardır. Belki siz de bir anne, bir evlat, bir sessizlik taşıyorsunuzdur. Eğer bu hikaye sizi kalbinizden yakaladıysa, kanala abone olun. Çünkü burada anlatacak çok şeyimiz var. Her hikaye bir başka kalbe ışık olur. Ve ben, kalan ömrümde o ışığın izinden gitmek istiyorum. Ben küçükken, Konya'nın arka sokaklarında oynardık. Sokaklar taş döşemeydi, ayaklarımız çıplaktı ama yüreklerimiz sıcacıktı. Babam bir marangozdu, elleri hep talaş kokardı. Annem ise sabah ezanıyla uyanır, tandırda ekmek yapardı. Hayat zordu ama tertemizdi. Ben Emine, o günleri hiç unutmadım. Kardeşim yoktu, tek çocuktum. Annem hep sen bir gün büyük bir aile kuracaksın, derdi. İçimde hep bir sevgi taşıdım, belki de o yüzden erken sevdim Mehmet'i. O sessiz, içine kapanık bir delikanlıydı. Göz göze geldiğimizde konuşmamıza gerek kalmazdı. O bana güvendi, ben ona inandım. Evlenirken cebimizde biriktirdiğimiz sadece umutlarımızdı. Mehmet'in işi yoktu başta. Ben komşulara gidip temizlik yapar, annemin tarifleriyle çörek satar, üç kuruş biriktirirdim. Sonra Mehmet bir ayakkabı tamircisinin yanında çırak oldu. İlk defa Burak'a hamile kaldığımda, sevinçten günlerce uyuyamadım. Karnım büyürken içimde büyüyen sadece bir bebek değildi, bir hayaldi. Onu okuyup adam olması için büyütecektim. Onun benim gibi sokaklarda ayakkabısız dolaşmasına izin vermeyecektim. Mehmet, Burak doğduktan sonra değişti. Daha çok çalıştı, daha az konuştu. Ama bir akşam aniden fenalaştı. Kalp krizi dediler. O gittiğinde Burak sadece üç yaşındaydı. O gün ben hem kadınlığımı, hem eşliğimi, hem de hayat arkadaşımı gömdüm.
Ama bir şey kaybetmedim, anneliğimi. Burak, benim tek dayanağım oldu. Geceleri uyurken onu izler, sessizce dua ederdim. Allah'ım, bana ömür ver, bu çocuğu adam edeyim. O yıllar, ah, o yıllar. Evlerde temizlik, sokakta bez satışı, bazen komşulardan alınan eski kıyafetler. Ama Burak'a hiçbir eksik hissettirmedim. Okuluna temiz gömlekle giderdi. Defteri ikinci eldi belki ama satırları sevgiyle doluydu. Oğlum büyüdükçe bana anneciğim deyişi değişti. İlk başta öperek, sonra aceleyle, en son sadece mırıldanarak. Ama ben hep duydum. Hep anladım. Çünkü anne yüreği, kelimelerden önce suskunlukları dinler. İşte böyleydi benim hayatım, o düğün gününe kadar. Dışarıdan bakınca sade, sıradan ama içi emekle, fedakarlıkla, suskun zaferlerle dolu. Şimdi dönüp baktığımda, o eski günlerin sessizliğinde bile bir huzur vardı. Ama o huzur, oğlumun yüzünü ilk defa tanımadığı biriymişim gibi çevirdiği gün darmadağın oldu. İlk başta sadece mesafeydi. Aramıza zaman girdi, yollar girdi, kelimeler azaldı. Burak, İstanbul'a üniversite kazandığında gururdan gözlerim doldu. Senin için yaptım her şeyi, dedim, sarıldım ona otobüs terminalinde. O da bana sarıldı ama o sarılışta bir acele vardı. Sanki bir yere yetişmesi gerekiyormuş gibi. İlk yıl sık sık arardı. Anneciğim, yemek yapmayı özledim, derdi. Ben tarif verirdim telefonda, gülerdik. Ama sonra bir sessizlik başladı. Aramaları azaldı. Cevapları kısa oldu. Yoğunum, anne. Toplantı var. Sonra konuşalım. Hep bir bahane. Ben anlayamadım önce. Gençtir, işi çoktur, dedim. Ama kalbimin içinde bir sızı vardı. O sızı, annelerin sezgisiyle karışık bir korkuya dönüştü. Bir keresinde İstanbul'a sürpriz yapıp yanına gitmek istedim. Evine vardığımda kapıyı açmadı. Sonra mesaj attı. Anne, keşke önceden haber verseydin. Misafirim var. Misafiri mi? Oğlunun evine gelen bir anne ne zaman misafir oldu? Sonra komşular sormaya başladı. Burak ne zaman gelecek Konya'ya? Ben güldüm hep. İşi çok, dedim. Ama her cevabımda içim biraz daha acıdı. Çünkü ben de bilmiyordum artık ne zaman geleceğini. Bir gün, mahallede bir kadın geldi yanıma. Oğlun nişanlanmış, biliyor musun, dedi. Dünya başıma yıkıldı. Yok, dedim, haberim yok. Kadın şaşırdı. Sosyal medyada gördüm, dedi. Sosyal medya. Ben ki oğluma ilk defa terlik alırken üç gün pazara gitmiştim. Şimdi onun hayatındaki en önemli olayı bir yabancıdan öğreniyorum. Telefon ettim. Burak, nişanlanmışsın, doğru mu? Sessizlik. Sonra kısa bir cevap, evet anne. Her şey hızlı gelişti. Peki neden söylemedin, dedim. Uygun zamanı bekledim, dedi. O an sesinde soğuk bir perde vardı. Sanki ben onun hayatının bir detayına dönüşmüştüm. İşte o zaman içimde bir şey koptu. Sanki bir ip vardı aramızda, yıllardır ben tutuyordum iki ucunu. Ama artık o ip elimde değildi.
Ve ben, kendi oğlumun hayatında bir misafir bile değil, sadece geçmişten kalma bir hatıraydım. Telefonum çaldığında sabah erken saatti. Numara tanıdık değildi. Emine Hanım'la mı görüşüyorum, dedi genç bir ses. Evet, benim, dedim. Ben Burak Bey'in arkadaşıyım. Düğün için salonda hazırlık yapıyoruz da, temizlik işi için birine ihtiyacımız varmış. Sizi tavsiye etti. Düğün mü? Kalbim bir an durdu sanki. Düğün, dedim. Evet, Burak Bey'in düğünü. Bugün öğleden sonra olacak. Salona erken gelirseniz, detayları konuşuruz. O an boğazıma bir yumru oturdu. Konuşamadım. Teşekkür ettim sadece. Telefonu kapattıktan sonra elimde titriyordu. Gözlerim doldu. Bir anneye, oğlunun düğününü böyle mi haber verirlerdi? Hem de temizlik için çağrılarak. Oturup saatlerce düşündüm. Gitmeli miyim? Gitmesem içim rahat etmezdi. Gitsem, gururum. Ama sonra içimdeki anne sustu. Yıllardır her şeyi sineye çeken kadın konuştu. Git. Gör. Yüzleş. Üzerime en sade kıyafetimi giydim. Temizlik için kullandığım eski şalımı taktım başıma. Sessizce salona gittim. Kimse beni fark etmedi. Zaten fark etmeleri de istenmemişti. Kovaları hazırladım, camları sildim, sandalyeleri düzelttim. Bütün hazırlığı ellerimle yaptım. Ve her köşede Burak'ın sesini aradım. Bir anne deyişi, bir bakış yoktu. Sonra gelin geldi. Beyazlar içinde, güzeldi. Ve ben bir anlığına göz göze geldim onunla. Dondu kaldı. Sanki bir şey hatırlayacak gibi oldu ama çabucak gözlerini kaçırdı. Burak geldiğinde içimdeki bütün umutlar sustu. Yanımdan geçti. Göz göze gelmedik. Beni görmedi. Görmek istemedi. Oğlumun düğünündeydim. Ama davetli değildim. Ve en kötüsü, orada temizlikçiydim. Her annenin hayalidir oğlunun mürüvvetini görmek. Benim hayalim yerleri silerken ayağımın ucunda ezildi. Bir sandalyenin arkasında oturdum, bir an dinlenmek için. Gözlerim doldu. Ama ağlamadım. Çünkü gözyaşı bile fazlaydı o an. Ve kendi kendime sordum. Bir insan, annesini hangi köşeye saklar? Oturduğum sandalyede sessizce etrafı izliyordum. Herkes gülüyor, dans ediyor, fotoğraflar çekiliyordu. Garsonlar tepsilerle dolaşıyor, müzik çalıyor, ışıklar yanıp sönüyordu. Ama ben, ben o kalabalığın içinde görünmezdim. Ne Burak bana bakıyordu, ne de bir başkası kim olduğumu merak ediyordu. Sanki o salona ait değildim. Sanki orada olmamam gerekiyordu. Ama oradaydım. Her anımı oğlumun etrafında ördüğüm o hayatın tam ortasında, yalnızdım. İçimden defalarca kendime sordum. Ben ne yaptım? Neyi eksik bıraktım? Ama sonra sustum. Çünkü bazen soruların cevabı yoktur. Veya vardır da yüreğimiz onu duymaya hazır değildir. Gelin ara ara bana bakıyor gibiydi. Yüzünde bir kararsızlık, bir tereddüt ama yine de yanıma gelmedi. Belki de kim olduğumu tahmin etti ama emin olamadı. Ya da Burak ona beni anlatmamıştı bile. Bir ara lavaboya gittim. Aynaya baktım.
Yorgun bir kadın vardı karşımda. Gözlerinin kenarındaki çizgiler yılların, fedakarlıkların, uykusuz gecelerin iziydi. Ama aynı zamanda o gözlerde bir şey daha vardı, onur. O an karar verdim. Düğün bitene kadar kalacaktım. Ne kadar canım acısa da oradaydım. Çünkü yıllarca nasıl ayakta kaldıysam, bugün de dimdik duracaktım. İnsan bazen en büyük gücünü en büyük utancın içinde bulur. Ve ben o salonda, Burak'ın göz göze gelmekten kaçındığı her saniyede biraz daha güçlendim. Ama kimse, kimse bu kadın kim, demedi. Kimse çıkıp da senin annen değil mi bu, diye sormadı. Herkes gözünü kaçırdı. Herkes sessiz kaldı. Sanki sessizlikle suç ortaklığı yapar gibi. İşte o gün anladım. Sessizlik, bazen en büyük ihanettir. Çünkü ses çıkarmayanlar, haksızlığın yanında dururlar. Ben sadece bir anneydim. Ama o salonda, bir lekeden daha değersizdim. Ve o an içimden bir ses şöyle dedi. Sabret Emine. Allah her şeyi görür. Düğünden sonraki gün eve dönerken içimde koca bir boşluk vardı. Ne gözyaşı dökebildim, ne de bir kelime söyleyebildim. Konya sokakları her zamanki gibi sakindi ama ben, ben içimde fırtına koparıyordum. Ayakkabılarımı çıkardım, yere oturdum. Sessizlik, evin her köşesine sinmişti. Bir zamanlar Burak'ın oyuncaklarının sesleriyle dolan bu ev, şimdi bir mezar kadar sessizdi. Oğlum evlendi. Ama ben o evliliğin hiçbir yerinde yoktum. Ne nişanda, ne hazırlıkta, ne de düğün masasında. Yalnızca temizlikte vardım. Sanki bir anne değil de, hayatına bir anlığına uğramış bir yabancıydım. Günler geçti. Telefonum suskundu. Ne Burak'tan bir arama, ne gelinden bir mesaj. Düğün resimlerini bile başkalarının telefonundan gördüm. Gelinin yanında gururla poz veren Burak'a baktım uzun uzun. Gülümsüyordu. Sanki her şey tamamdı. Sanki annesi orada hiç olmamış gibi. İçimde yavaş yavaş bir kabuk oluştu. Her zamanki gibi ekmek yaptım, bahçedeki domatesleri suladım, pazara gittim. Ama hiçbir şey eskisi gibi değildi. Gözüm Burak'tan gelen bir haber bekliyordu. Kalbim, bir özür, bir açıklama ama yoktu. Komşular sordu, düğün nasıldı Emine abla? Gülümsedim. Güzeldi, dedim. Yalan söyledim. Ama o yalan, kırgınlığımı örtmek için bir şal gibiydi. O günden sonra içime kapandım. Cam kenarında oturup gökyüzüne bakmak alışkanlık oldu. Kuşlara bakarken düşünürdüm. Ben ne zaman bu kadar yalnız kaldım? Bir gün Burak'ın çocukken yaptığı bir resmi buldum. Bir ağaç çizmiş, altında ben, o ve babası. Küçük elleriyle yazmış, ailem. Resme uzun uzun baktım. Sonra o kağıdı katlayıp yastığımın altına koydum. Belki de en çok, geçmişin o saf halini özledim. Çünkü geçmişte, Burak bana anne derken utanmazdı. İnsan, en çok sevdiklerinden yara alırmış. Ben bunu çok geç öğrendim. Ama öğrendim. Ve sessizliğin içinde kendimi yeniden bulmaya başladım. Artık konuşmuyorduk. Ama kalbim hala Burak'ın sesiyle çarpıyordu. Çünkü bir anne, ne kadar kırılırsa kırılsın, evladını yüreğinden silemez. Ama unutmam.
O günü, o sessizliği, o yok sayılışı. Ve içimden geçen tek dua. Allah'ım, beni unutana karşı kalbimi koru. Düğünden haftalar sonra, bir gün kapım çaldı. Açtım, karşımda genç bir kadın. Zarif, saygılı, başı örtülü. Elinde küçük bir kutu vardı. Merhaba Emine Hanım, ben Aylin'in babaannesi, adım Zeynep, dedi. Bir an nefesim kesildi. Gelinimin babaannesi mi, dedim. Evet, dedi gülümseyerek. Sizinle tanışmak istedim. İçeri davet ettim. Çay koydum. Sessizlikle başladık ama sonra yavaş yavaş açıldı sohbet. Zeynep Hanım, bana dönüp dedi ki, biliyor musunuz, sizi yıllar önce görmüştüm. Aylin'in annesi doğum yaparken siz başındaydınız. O zamanlar köydeydik. Siz yardım etmiştiniz. Unutmam. Şaşkınlıkla baktım. Ben miydim, dedim. Evet, dedi. O gün Aylin doğdu ve siz bizim hayatımıza dokundunuz. Gözlerim doldu. O an anladım ki, bazen hayat sessizce daire çizer. Bir zamanlar yardım ettiğiniz biri, yıllar sonra kapınızı çalar. Sonra bana baktı ve sordu. Düğünde neden yalnızdınız? Yutkundum. Cevap veremedim. Gözlerimi kaçırdım. O ise sessizce başını salladı. Her şeyin farkındayım, dedi. Burak yanlış yapmış. Ama hak yerini bulur evladım. O kutuyu bana uzattı. Bu Aylin'den, dedi. Açtım. İçinde bir çerçeve vardı. İçinde Burak'ın küçükken çizdiği bir resmim. O resmi Aylin evlerinde bulmuş, çerçeveletmiş. Altına küçük bir not yazmış. Sizi tanımak istiyorum. Lütfen bir gün benimle çay içer misiniz? O an içimdeki buz çözülmeye başladı. Birinin beni fark etmesi, görmesi, insan yerine koyması kalbimi ısıttı. O günden sonra Aylin'le birkaç kez telefonda konuştuk. Nazikti, içtendi. Ve en önemlisi, meraklıydı. Sizi hep duymak istiyorum, dedi. Burak neden anlatmadı bilmiyorum ama ben tanımak istiyorum. Kalbim karışıktı. Bir yanda kırgınlık, bir yanda umut. Ama en azından biri gerçekleri duymak istiyordu. Zeynep Hanım giderken kapıda bana döndü. Allah her şeyi görür Emine Hanım. Oğlunuzun kalbi de bir gün açılır. Ama siz şimdiden affetmeyi bilmişsiniz. O gün ilk kez uzun zaman sonra kendimi yalnız hissetmedim. Çünkü bir kadın, bir annenin sessizliğini duydu. Ve içimde bir ses dedi. Her karanlığın ardında bir ışık vardır. Düğünden aylar sonra, bir akşamüstü telefonum çaldı. Aylin arıyordu. Emine teyze, lütfen yarın akşam bize gelir misiniz? Küçük bir kutlama yapacağız, çok isterim sizi de orada görmek. Tereddüt ettim. Ama sesindeki samimiyet bana güven verdi. Olur, dedim. Gelirim. Ertesi gün, sade kıyafetlerimle salona gittim. Herkes şık giyinmişti. İçeri girdiğimde gözler üzerime döndü. Aylin beni görünce gülümsedi, hemen yanıma geldi. Hoş geldiniz, dedi, elimi tuttu. Ama en beklenmedik şey o an oldu. Aylin, mikrofona yöneldi. Salonda herkes sustu. Bu akşam burada birini tanıtmak istiyorum size, dedi. Hayatımın en önemli insanlarından birini.
Sonra bana döndü. Gözleri doluydu. Emine Hanım, benim kayınvalidem. Eşim Burak'ın annesi. Onu ilk kez bir fotoğrafta gördüm. Burak'a sorduğumda annem kalabalıkları sevmez, o yüzden gelmek istemedi, dedi. Ama o yalan söylemiş. Salon sessizliğe gömüldü. Aylin konuşmaya devam etti. Bu kadın, benim doğumuma yardım eden kişi. Benim annemin can yoldaşıymış bir zamanlar. Ve ben, onun düğünümüzde sadece temizlik yapmasına göz yumdum. Çünkü gerçeği bilmiyordum. Bir sessizlik. Sonra Aylin bana döndü, dizlerinin üzerine çöktü. Senden özür dilerim. Kalbini kırdık. Seni dışarıda bıraktık. Ama sen hep buradaydın. Salonda alkışlar yükselmedi. Sadece sessizlik vardı. Sessizlik ve yüzlerde utanç. Burak yavaşça ayağa kalktı. Gözleri dolu doluydu. Yanıma geldi. Yüzüme bakamadı önce. Ama sonra başını kaldırdı. Anne, dedi. Sana yalan söyledim. Hayatımdan seni çıkarmaya çalıştım. Seni sakladım, unuttum. Ama sen hala buradasın. Hala beni affetmeye hazırsın. Değil mi? Ben sustum. Ellerini tuttum. Gözlerinin içine baktım. Bir anne, evladını kalbinden silemez. Ama bazen yüreğinde yerini değiştirmek zorunda kalır. Sonra yavaşça başımı salladım. Affettim, dedim. O an salonda bir huzur indi. İnsanlar ağlıyordu. Ben ilk kez gerçekten görülüyordum. Aylin koluma girdi. Buyurun, dedi. Sizi hak ettiğiniz yere, baş köşeye alalım. Ve ben, başı dik bir şekilde yürüdüm. Oğlumun yanına, gelinimin kalbine, geçmişin gölgesinden bugünün ışığına. O geceden sonra uzun bir yürüyüşe çıktım. Konya'nın eski sokaklarında, taşların arasına sinmiş hatıralarla baş başa kaldım. Her adımda geçmişi düşündüm. Burak'ın ilk adımını, ilk kelimesini, ilk okul gününü. Hepsi gözümün önünden geçti. İnsan bir evladı büyütürken sadece onun vücudunu değil, kendi yüreğini de yoğurur. Her anne deyişi bir dua gibi işler kalbe. Ama bazen o dua, yıllar geçince cevapsız gibi gelir. Çünkü evlat büyür, unutur. Ya da unuttuğunu sanır. Ben Emine'yim. Bir kadınım, bir anneyim, bir eşim, bir yalnızım. Ama en önemlisi, bir bekleyişim. Çünkü her anne bekler. Dönmesini, hatırlamasını, aramasını. Burak'ın özrü her şeyi silmedi. Ama içimdeki sızıya bir merhem oldu. Çünkü kabul görmek, sadece bir kelimeyle değil, bir bakışla, bir yer açmakla, bir el tutmakla olur. Aylin, bana unuttuğum bir şeyi hatırlattı. Bazen aile, kan bağıyla değil, kalp bağıyla kurulur. O gece bana ilk defa anne gibi bakan bir gelinim oldu. Yıllarca sustum. Evlattır, büyür, değişir, dedim. Ama şimdi biliyorum ki suskunluk da bir duadır. Sabır, bazen en güçlü cevap olur. Ve Allah, sabredenin kalbini mutlaka duyar. Bu hikayeyi paylaşmamın sebebi ne şikayet, ne de acındırmak. Hayır. Bu, bir annenin kalbinin nasıl kırıldığını ama aynı kalbin nasıl affettiğini anlatmak içindir. Belki sen de bir annesin.
Belki sen de bir evlatsın. Bu hikayede kendini gördün mü bilmiyorum. Ama şunu bil ki, affetmek, unutmak değildir. Affetmek, yüreğini taşımaya devam etmektir. Ve eğer kalbinde bir kırgınlık varsa, dua et. Vakti gelince her hak yerini bulur. O geceden sonra uzun bir yürüyüşe çıktım. Konya'nın eski sokaklarında, taşların arasına sinmiş hatıralarla baş başa kaldım. Her adımda geçmişi düşündüm. Burak'ın ilk adımını, ilk kelimesini, ilk okul gününü. Hepsi gözümün önünden geçti. İnsan bir evladı büyütürken sadece onun vücudunu değil, kendi yüreğini de yoğurur. Her anne deyişi bir dua gibi işler kalbe. Ama bazen o dua, yıllar geçince cevapsız gibi gelir. Çünkü evlat büyür, unutur. Ya da unuttuğunu sanır. Ben Emine'yim. Bir kadınım, bir anneyim, bir eşim, bir yalnızım. Ama en önemlisi, bir bekleyişim. Çünkü her anne bekler. Dönmesini, hatırlamasını, aramasını. Burak'ın özrü her şeyi silmedi. Ama içimdeki sızıya bir merhem oldu. Çünkü kabul görmek, sadece bir kelimeyle değil, bir bakışla, bir yer açmakla, bir el tutmakla olur. Aylin, bana unuttuğum bir şeyi hatırlattı. Bazen aile, kan bağıyla değil, kalp bağıyla kurulur. O gece bana ilk defa anne gibi bakan bir gelinim oldu. Yıllarca sustum. Evlattır, büyür, değişir, dedim. Ama şimdi biliyorum ki suskunluk da bir duadır. Sabır, bazen en güçlü cevap olur. Ve Allah, sabredenin kalbini mutlaka duyar. Bu hikayeyi paylaşmamın sebebi ne şikayet, ne de acındırmak. Hayır. Bu, bir annenin kalbinin nasıl kırıldığını ama aynı kalbin nasıl affettiğini anlatmak içindir. Belki sen de bir annesin. Belki sen de bir evlatsın. Bu hikayede kendini gördün mü bilmiyorum. Ama şunu bil ki, affetmek, unutmak değildir. Affetmek, yüreğini taşımaya devam etmektir. Ve eğer kalbinde bir kırgınlık varsa, dua et. Vakti gelince her hak yerini bulur. O günden sonra hayat eskisi gibi olmadı. Ama ben de eskisi gibi değildim zaten. Evin cam kenarına koyduğum küçük çerçevede, Aylin'in hediye ettiği o resim duruyor. Burak'ın küçücük elleriyle çizdiği ağaç, altında biz üçümüz. Artık her sabah o resme bakıyorum. Bazen gülümsüyorum, bazen dua ediyorum. Ama en çok da şunu söylüyorum içimden. Geçmişi silemezsin ama onunla barışabilirsin. Burak ara sıra uğruyor şimdi. Sessizce çay içiyoruz. Çok konuşmuyoruz ama gözlerinde başka bir şey var artık. Bir farkındalık, bir mahcubiyet, bir yakınlık. Aylin bazen tek başına geliyor. Bahçede oturuyoruz, birlikte dolmalar sarıyoruz. Anlatıyor, soruyor, dinliyor. Ve ben onun gözlerinde bir evlat gibi parlayan o sevgiyi görüyorum. Hayat, bana geç gelen bir adaleti verdi.
Belki zamanında değil, ama tam zamanında. Çünkü bazı çiçekler geç açar. Ama en güzel kokuları da onlar yayar. Bir gün, Burak giderken bana döndü. Anne, keşke her şeyi daha erken anlayabilseydim, dedi. Ben gülümsedim. Bazı dersler geç gelir oğlum, dedim. Ama gelmesi yeterlidir. O an içim huzurla doldu. Çünkü ben artık sadece bir temizlikçi değildim. Sadece bir hatıra değildim. Yeniden bir anneydim. Hayat bana bir kere daha öğretti. İnsanlar seni unutabilir, görmezden gelebilir, hatta yok sayabilir. Ama sen kendini unutma. Çünkü senin kalbin, Allah'ın gördüğü en kıymetli şeydir. Ve ben, ben artık içim rahat bir şekilde sonbahar yapraklarına bakabiliyorum. Rüzgar onları alıp götürse de, kökler hala toprakta. İşte bu da benim hikayemdi. Bir annenin sessiz çığlığı, duyulmayı bekleyen kalbi, geç gelen ama yerini bulan adaleti. Varsa senin de içinde bekleyen bir söz, bastırdığın bir acı ya da unutulmuş bir sevgi, bil ki yalnız değilsin. Çünkü biz, aynı yüreğin farklı hikayeleriyiz.